Bu elli bin yıl öncesine ait bir adamın iskeletiydi. Adamın mendili kazara iskeletin göğsüne düştü ancak adam fark etmedi ve oradan ayrıldı. Bir damla sıvı kemiklerin üzerine damladı ve etraftaki deniz yosunları anında soldu, bütün enerjileri emilmişti. Bir şeylerin ters gittiğini hisseden adam hızla bezi kaldırdı. İnanılmaz bir hızla altın rengi iplikler büyümeye başladı. Adam biraz daha sıvı sıktı ve iskeletin üzerine damlattı. Kemikler daha fazla sıvıyı emdikçe altın iplikler kalınlaştı ve sonunda bütün iskeleti kapladı. Kafatası üzerinde narin bir et filizi oluşmaya başladı. Adam onu bir bıçakla kesmeyi denedi ancak beklenmedik bir şekilde gizemli bir akım tetiklendi. Bu da çekirdeğin parlamasına ve yavaşça uyanmasına neden oldu. Sıvının yetersiz olabileceğini düşünen adam dışarı çıktı, iki kova dolusu sıvı aldı ve geri dönerek hepsini iskeletin üzerine döktü. Garip bir şekilde sıvıyı döktükten sonra iskelet tepkisiz kaldı. Herkes hayal kırıklığına uğramış bir şekilde ayrılmaya başladı. Ancak tam arkalarını dönmüşlerdi ki sahnedeki sıvı bir anda şiddetle iskeletin vücudunun içine emildi.